Yozgat'ta refüjdeki bariyerin üzerinden atlayarak karşıya geçmek isteyen on dört yaşındaki çocuk hafif ticari aracın çarpması sonucu hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre kaza akşam saatlerinde Yozgat-Sivas Karayolu şehir merkezi geçişinde yaşandı. Kazada on dört yaşındaki M E B bariyerin üzerinden atlayıp karşıya geçmek isterken H O Y idaresindeki kırk A B J yedi yüz altmış sekiz plakalı hafif ticari aracın önüne düştü. Aracın çarpması sonucu başından ağır yaralanan M E B yüz on iki sağlık ekiplerince Yozgat Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. M E B yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Duruyorduk. Çocuk bir anda demirin üstünden dengesini yitirdi ve arabanın üstüne düştü. Yani o anda yani çocuğun herhalde ayağı oraya sıkıştı kaldı. O yüzden yani arabada da zaten farkındaysanız yani kabutun üstüne düşüyor. Yani benim anladığım çocuğun terliği orada ayağı demire takılıp kalınca direkt arabanın üstüne düştü. O anda zaten biz de burada karşıda izliyorduk. Bir anda oldu zaten olan.
Refüjdeki korkulukla mı atladı?
Aynı şu yandaki demirlerin üstünden hemen bu tarafa atladı.
Ayağı takılınca.
Ayağı da takılınca direkt zaten arabanın üstüne düştü. O kadar uyarılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Çocuk alt geçit var şurada. Evet, çocuk da biliyor ama. Bir de alt geçitin altında. Evet. Zaten Kayseri, aslında çok
Ön tarafına alabilirsin. Devam edin, devam edin.